Kur'an okuduğunda kovulmuş şeytandan Tanrı'ya sığın. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla.
Göksel topluluktaki münakaşa, Tanrı'nın yaratıklarının farklı kategorilere sınıflandırılmasına yol açmıştır. 1. Melekler. 2. Hayvanlar. 3. İnsanlar. 4. Cinler. Cinler. Suçlu yaratıkların diğer yarısı şeytanın bakış açısına daha yakın olan ve en büyük egoları sergileyenler cinler olarak sınıflandırıldı. Doğumdan ölüme kadar her insan oğluna bir cin atamak Tanrı'nın planıydı. Bu cin yoldaş, şeytanı temsil eder ve onun bakış açısına teşvik eder.
Yoldaşlık yapan dedi ki, işte benim çetin tanıklığım. Yoldaşı dedi ki, Rabbimiz, onu ben saptırmadım. Kendisi derin bir sapıklık içindeydi.
Hem cinlere hem de insanlara kendilerini yeniden eğitmeleri, egoistliklerini kınamaları ve Tanrı'nın mutlak otoritesine teslim olarak kendilerini günahın bedelinden kurtarmaları için bu dünyada değerli bir şans verilmektedir. Ne zaman bir insan doğsa bir cin doğar ve bu yeni insana atanır. Kur'an'dan cinlerin şeytanın soyu olduğunu öğreniyoruz.
Ey Ademoğulları! Şeytanın, ana babanızın cennetten çıkarılmasına ve elbiselerinin sıyrılarak bedenlerinin açığa çıkmasına sebep olduğunda yaptığı gibi sizi de aldatmasına izin vermeyin. O ve soyu sizi görür, oysa siz onları görmezsiniz. Şeytanları, iman etmeyenlerin yoldaşları olarak atadık. Biz meleklere, Adem'in önünde secdeye kapanın dedik. Onlar secdeye kapandılar, şeytan hariç. O bir cin oldu, çünkü Rabbinin emrine itaatsizlik etti. Sizin düşmanlarınız olduğu halde benim yerime onu ve soyunu mu Rabler olarak seçeceksiniz? Ne berbat bir değiş tokuş.
Bir cin doğup bir insana atandığı zaman, bu cin o insan ölünceye kadar o insanın daimi bir yoldaşı olarak kalır. Bu cin daha sonra serbest bırakılır ve birkaç yüzyıl boyunca yaşar. Hem insanların hem de cinlerin yalnızca Tanrı'ya tapınmaları gerekmektedir.
Ben cinleri ve insanları yalnızca bana tapma amacı dışında yaratmadım.